Eurosport'a yeni girmişim. Daegu'da, Güney Kore'de şey var. Dünya şampiyonası olması lazım.
Ha, evet.
İşte 100 metre finali, biz de ofisteyiz. Tabii Caner Eler'e anlatırken feed erken geliyor. Bolt başlayacak. Bir anda içeriden kabinden Faux départ! Faux départ diye bağırmaya başladı dedi. Daha tabii televizyonda görüntü yok. Yok artık dedim. Bir baktım Bolt erkenden koşuyor. O faux départ'ı Türkiye'de en erken öğrenen ikinci kişi.
Sokrates'e hoş geldiniz. MG İşbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programında bir başka araç içi özel bölümde daha sizlerle beraberiz. Yine Armağan Ükünç burada şoför koltuğunda olağanüstü MG aracını kullanıyor. Ben yanında kopilotu olarak sorulara destek olacağım. Çünkü asıl soru cevap pilotumuz bugün gözlerimi kamaştıran bir isim. O yüzden biraz gözlüklü çıktım. Can Önduygu kardeşim gibidir. Burada onu ağırlamak benim için büyük bir keyif.
Evet.
Can hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Cancığım.
Hoş bulduk Armi.
Hemen gözlüklerimi çıkarıyorum sana bakabilmek için.
Benim için de 12 yıldır Caner Eler'i tanıyor olmak çok güzel bir his.
Ah.
Çok güzel bir his.
İşte biz birbirimize böyle ağırlayacağız bugün.
Aynen.
Körler sağırlar. O yüzden zaten.
Güzel, harika bir ortam.
Yalnız Can sabah biraz dinlenmiş gelmiş görüyorum seni. Çocuk var Can'da da bizim gibi işte böyle.
Bizim gibi değil, senin gibi.
Ama sende de köpekler var şeyler. Onlar da çocuk yavrum.
Köpekler, kediler, doğru doğru.
Onların da ihtiyaçları var. Sabah dolaştırmaya götürmüyor musun?
Doğru doğru, tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki.
Yani kolay değil. Kaçta çıkarıyorsun köpeği?
Abi işe gelmeden önce 8.30 civarı çıkarıyorum.
Yani işte bak gördün mü?
Harika.
Aynen.
Can da 5.30'da kalkıyor. <laughs>
4'te kalkmış.
Evet. Yani dinlenmiş gördüm diyor ama ben 16 aydır dinlenmiyorum.
Of.
Şöyle bir 3-4 gün uyumam lazım aralıksız ama evet.
Sizi şöyle koltuğa alalım. <laughs> Çocukluğunuza gidelim. <laughs>
Biraz dolaşın, ben burada kestireyim.
Dolaşacağız abi, dolaşacağız. Sorulara geçeyim mi hızlıca?
Ay.
Hadi geçelim.
Tamam, o zaman başlıyorum. Mert Yüksel'in sorusuyla başlıyorum. Kendisi der ki sevdiğiniz, izlediğiniz, hastası olduğunuz sporların herhangi bir tanesinde ne kadar saçma bir kural, bunu kaldıralım dediğiniz bir şey var mı?
Tam ön duygulu soru olmuş. Böyle şeylere kafa yorarsın sen ya.
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Futbol, şimdi futbolda kaldırılsın dediğim bir kural. Deplasman golü kaldırıldı. Helal olsun, tebrik ediyorum UEFA'yı.
Ha, sen istiyordun kaldırılması.
Evet, saçma yani bu devirde.
Okey.
Şey diyelim mi? Besim Tibuk gibi offside kaldırılsın falan.
Ah,
<laughs> Bilmiyorum, istersen de yani.
ne var ya?
<coughs>
Hmm.
Var mı böyle?
Ya var bence kaldırılmalı biliyor musunuz? Çok dramatik bir giriş.
Çok katılıyorum sana.
Ha var.
Evet,
Ha.
Çok katılıyorum.
komple. Çünkü şöyle bir şey var, siyah beyaz hata diyor. Neye göre siyah beyaz hata? Orada da insan yorumu devreye giriyor.
Doğru.
Öyle olunca bütün tartışmalar bu sefer burada niye VAR'a gidilmedi, orada niye VAR'a gidildi, şurada niye VAR'a gidilmedi, burada niye VAR'a gidildi diye dönüyor.
Doğru. Eskiden hakeme yüklenilirken şimdi VAR hakemine <laughs> gidiliyor.
Aynen.
Öyle bir durum var yani.
İşte çizgileri çekene kadar gitti iş yani.
Radikal bir açıklama. Sen?
Abi futbolda bence de yani katılıyorum. Başka sporlarda ne olabilir? Düşünüyorum şöyle bir. Mesela bence NBA'de basketbolda aralar çok uzun abi.
Ha,
Yani özellikle ama tabii onu bilerek yapıyorlar işte maç saati uzunluk işte daha fazla para bilmem her şey artık o endüstriyelleşme ile beraber buna endekslenmiş durumda ama yani gerçekten bazen çok uzun oluyor. Bir de ben EuroLeague'de sportmenlik dışı faul kuralının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Son bu 2 senede buna taktım.
Hmm.
Felaket bir kural. Yani tamamen hakemin muhakemesine ve inisiyatifine bırakıyor. Hakem o gün yatağın sağından mı kalktı, solundan mı kalktı ona göre yorumunu değiştirebiliyor abi. Hiç standart yok. Standartize olamayan bir kural bence olmamalı zaten sporun içinde.
Anladım.
Aklıma ilk o geldi yani yakın zamanda etkili olarak da söyleyeyim ama muhtemelen derinlemesine düşünsek tuhaf şeylerden bulabiliriz böyle anlattığımız olimpik sporlardan falan da bence çıkarız ama
Eyvallah.
aynen.
genelde oralar daha şey bu kurallar konusunda steril ama bence son yıllarda çok kural değişikliğine giden sporlardan şeyini kaybetti. Mesela güreş sürekli abi kural değiştirdi. Boks sürekli kural değiştirdi. Mesela orada da insanlar artık takibini sürdüremiyor. Bir şeyi çok değiştirdiğin zaman da öyle oluyor.
Hmm.
Onun da öyle bir şeyi var diye bir not düşmüş olayım.
Eyvallah.
Sporlar artık eski etkilerini yitiriyorlar.
Teşekkür ediyorum beyler. Lovrenizm sormuş. Liverpool neden 30 yıl boyunca şampiyon olamadı?
Çok anlamlı bir nick.
<laughs> Abi ya gözünü seveyim ya.
Lovren yüzünden falan. <laughs>
<laughs> Ya payı var. <laughs>
Bir kısmında.
Bir başka nedeni de güzel dedeciğim. Sakız çiğneyen.
Evet maalesef.
Yakışıklılar yakışıklısı.
Aa.
Güzeller güzeli dedeciğim.
Alex Ferguson övüyor arkadaşlar.
Sonra oldu işte.
Dedeciğim evet ya. Bayağı bir örseledi Liverpool tarihini gerçekten.
Aynen.
Ne diyorsun Ön Duygu?
Abi şimdi ben 30 yılın başlarına tabii ki çok hakim değilim. Sonrasında da ya işte o Gerrard Slip mesela buna şeyle açıklayabilir misin? Ondan da emin değilim işte loser'lık bilmem ne falan. Yani olmadı. O sene olmadı. O sene çok yaklaştılar. Sonra da pandemide oldular. Ama 30 senenin ilk 20 senesi neden olamadılar? Onu sana bırakacağım.
Estağfurullah. Ya aslında 80'ler 90'lar geçişi Liverpool zaten bir süre yasaklıydı. O ekonomik patlamada yani Premier Lig'in kuruluşu ekonomik patlamada çok geride kaldı. Bir kere United orada iyi bir atak yaptı. Stadyumunu erken erken büyüttü.
Hı.
Londra takımları daha erken hamle yaptılar. Ve biraz orada bence ekonomik olarak ve iddia olarak bir kısım geride kaldı ki buna rağmen bence birçok bütçe konusunda iddia olarak geride kalsa da işte iyi futbolcunun tercih ettiği kulüp olmaktan çıkmaya başladı transfer piyasasında.
Hı hı.
Bence o çok önemli oluyor ya.
Aynen.
Talip oluyorsun. Mesela çok oldu öyle. Ben Liverpool tarihinde hatırlıyorum yani. Mesela Torres muhtemelen belki Liverpool taraftarı olmasa, sevmese belki Fernando Torres'i de alamayacaktı Liverpool o zaman.
Tabii.
Hani o tip bazı futbolcuları çok kaçırıyordu.
Ona rağmen Şampiyonlar Ligi'ni alması da burada yani Liverpool sevdiğim için söylemiyorum. Bence yine de takdire şayan çünkü UEFA da aldı aynen meşhur Alaves işte finali.
UEFA da aldı o arada. Aynen. Aynen.
Ondan sonra yani o yüzden biraz da iddiasını kaybedip biraz böyle o ortalama takıma dönüştü maalesef. Ki yetenekli kadrolar da oldu hatırlayacaksınız.
Tabii tabii canım.
Ama işte senin dediğin gibi bir Alex Ferguson taşıyıcılığı, Arsene Wenger'i buldu. Teknik direktör menajer bulma meselesinde Liverpool hep bence geride kaldı. Yani Houllier fena değildi ama tam o olmadı.
Ya
Orada bir başka bir hamle olabilseydi olabilirdi. Bir de takım sahibi de önemli oluyor. Şimdi takım sahibin siz de biliyorsunuz Premier Lig'de ne kadar yatırım yapıyor, ne kadar şeye giriyor. Liverpool o konuda da bence hep bir geride kaldı bir iki adım. Hele Amerikalılar dönemi felaketti yani.
İngiltere'de sadece sporla açıklayamıyoruz bunları. Margaret Thatcher ve Tory'lerin ismini geçirmeden mesela neden 30 sene şampiyon olamadı diye cevap verilemiyor yani.
Tabii doğru. Doğru. Simon Hughes'un çok güzel bir kitabı var. Liverpool kültürü üzerine nasıl Britanya hükümetinin, daha doğrusu Londra merkez hükümetinin Liverpool şehrini sevmediği, 80'lerde ve 90'larda sürekli geriye ittiğini, çünkü hep işçi, yani bu işte klişe romantik anlatım deniyor da hep isyankar bir şehir olmasıyla beraber boyun eğmemesinden dolayı merkez hükümetin taleplerine, ki İrlanda göçmeninin çok olması, özellikle İskoç göçmeninin, o konuda da hep antipatik olduğu söylenir.
Tabii.
Yani.
Zor yıllardı arkadaşlar.
Evet. Ama sonunda aşılması da akıllı iyi yatırım yapan bir takım sahibi, kulübün gelişi işte menajer geldi sonuçta.
Çok zor.
Bir de ikinci Amerikan sahibin çok iyi bir sahip olması.
FSG.
Evet abi. Tabii onlar Red Sox'ı da sonuçta
FSG diyor. Hı hı.
Anadolu Efes.
100 küsur. <laughs> Böyle bir özet diyelim.
Okey.
Aslında orada detaylar var da.
Tamam. Çok detay var. Devam ediyorum.
Zaten sonrasını Can güzel söyledi.
Devam ediyorum. Glukoz isimli izleyicimiz sormuş. Çok büyük bir yıldız olmasa da hayatınızda ciddi iz bırakan, sizce underrated'da olan isimler kimlerdir herhangi bir sporda?
Hakan Arslan.
Kim?
Hakan Arslan.
Wow.
Sivas'ın orta sahası.
Ha.
Wow.
Çok severim.
Öyle mi?
Evet, evet.
Çok gurme şey bir niş bir isim yani.
Çok gerçekten.
Yani işte Süper Lig bataklığına sokayım sizi biraz. Siz alıştınız böyle bisikletten niye şöyle falan.
Aa, Liverpool, Liverpool.
Aynen.
<laughs> Premier League.
İlhan Parlak'ı ben severim.
Güzel.
FM 2008 kariyerimde sanırım ya da 2010 muydu? Çok önemli bir yeri vardır. Rafael'i çok severim. Ülke buraya da geldi. Manu günlerinden.
Şey mi? Mac olan Rafael, Fabio'nun kardeşi olan.
Aynen. Aynen. Ya Rafael Fabio'yu merkez orta saha oynatıp Arsenal'ı tokatladığımız bir maç vardır. Alex Ferguson ustalık eseri.
Yapar.
O ilk 11 şeyi ekran görüntüsü hala sık sık paylaşılır.
İkizlerden Rafael değil mi?
Evet, Rafael Fabio'nun Rafael'i.
Onların transferine ben gelmeden önce Futbol Menajer'de sürekli Liverpool'u alıyordum.
Ya
<laughs> United'a gitmişlerdi ama.
başka senin kim var?
Özellikle basketbolda çok aklıma geliyor figür. Mesela ben çocukken Hakan Yörükoğlu'nu çok severdim. Acayip bir basketbolcuydu. Ben de bak niş bir isimle geleyim. Hakan Hakan'dan
Aynen,
Gerçekten öyle yaptı.
gittik.
ben tanımıyorum.
Olağanüstü bir skorerdi ama Galatasaray kariyeri daha çok hatırlanır ondan sonra. Ama hakikaten böyle daha az adı anılır. Hani büyük basketbolcu arasında Türkiye'de.
Ömer Büyükaycan da mesela öyleydi.
Hı hı.
4 numara şutör, 5 numara şutör tanımının ilk isimlerinden biridir böyle. Acayip bir oyuncuydu. Zamanın ötesinde bir oyuncuydu. Ama böyle işte daha underrated kalmış isimlerdir bunlar. Çünkü işte medya dönemine denk gelmediler, sosyal medya dönemine denk gelmediler. O çok kritik etki yaratıyor. NBA'de de var mesela. Herhalde en underrated'lardan bir tanesi şey olabilir. Düşünüyorum. Dur bakayım kafamda. Mesela ben oyuncu olarak Derek Coleman'a bayılırdım. Acayip yetenekliydi ama o da kendini harcayan yeteneklerden bir tanesi oldu.
Hı.
Ya öyle harcanma harcama ama <clears throat> meselesinde de geçen gün de seninle hatta programda konuşmuştuk.
Evet, hatırlıyorum.
Öyle çok üzüldüğüm NBA oyuncuları var ama direkt bir futbolcu düşünüyorum. Abi Stan Collymore herhalde şey olmuş olabilir. Çok büyük yetenekti.
Ha, çok büyük yetenekti, evet.
Ay.
Ama şey olmuştur. Michael Owen'ın kariyerinin son dönemi özellikle. Çok büyük yetenek olmasına rağmen sakatlıklar falan.
Ne?
Doğru.
Bir de hani bazı oyuncuların kaderinde gerçekten yani yanlış seçimler şey çok etkili oluyor futbolda. Herhalde ya tabii ki underrated değil de muhtemelen Ronaldo Inter'e değil de başka bir şey olsa, sakatlanmasa yani şu an bir numara diye bahsediyor olabilirdik.
Ha.
Şu an aralarında diye söylüyoruz. Benim öyle üzüldüğüm kariyerinde hak ettiği yere tam değeri görmeyen oyuncular şeyine girer.
Yes. Teşekkür ettim. Devam ediyorum. Meadow 23 sormuş. Bilgisayar ya da konsolda favori oyunlarınız hangileridir? Can.
Oy. Ya Football Manager ben her sene oynarım. Max Payne benim için unutulmazdır. İlk Max Payne 2 pardon. Böyle shift'le zıplıyordun, ağır çekimde ateş ediyordun falan.
Aa,
Onu çok severdim. Başka yani FIFA'ları tabii ki oynadım. Onun dışında ilerlemeli oyunları çok sevmiyorum. Lise döneminde bir de işte tabii ki Counter Strike, Call of Duty, Half-Life, Crossfire haritasında crossbow'la böyle pıçık.
Şeye gider miydin internet kafeye?
Evet, bir işte nükleer vardı orada, nükleere basmayın beyler falan. <laughs> Bunları çok seviyorum.
Abi ben biraz tabii var abi ya ama işte biz koçum biz şovunu yapmıyoruz.
senin oyunla bir ilişkin var mı ya? Ya senin çocukluğunda çünkü oyun konsolu yoktu.
Nasıl ya?
<laughs> Amiga 500.
Görüyorsunuz.
Oo.
Sayın seyirciler görüyorsunuz.
Amiga 500 oyunları anlatacak şimdi Caner dedeniz.
Hatta ben <laughs> Atari ile başladım hocam.
Anlat bakalım dede.
<laughs> Ya bu bir tane şey filmi vardır.
Beşiktaş.
Tron'du galiba. Şeyi anlatır işte. Oyunun içine girilir falan çok güzel.
Hı-hı.
Abi Atari, Commodore'la başladım ben tabii ki. O yüzden benim için herhalde Emily Hughes Soccer'ın falan çok yeri vardır ama oralara gitmeyeceğim yani. Şimdi yeni nesil ne bu abi diyecek yani. Kasetle oynanan oyunlar falan yani işte.
Evet, kasetle.
SWOS, Sensible World of Soccer.
Sensible benim için evet çok özeldir. Sensible bir de şeyde oynanırdı hocam.
George Weah.
Amiga'da. Bende Amiga yoktu. Bir arkadaşımızın evine giderdik öyle Sensible oynardık.
Aa,
Sensible oynama günleri yapardık
Güzel.
ay, çok güzel oyundu.
cumartesi falan. Ortaokulda falan. Bir de herhalde son daha yeni döneme yakın oyunlar açısından herhalde GTA'dır yani. Grand Theft Auto benim böyle özellikle 2000'lerde o şeyde Vice City olanı
Oo.
Vice City.
Aynen.
o benim için böyle bayağı yıl oynadığım bir şeydir. Football Manager'da zaten Yani CM'den bu yana çok uzun yıllardır oynadım. Hatta bir ara işte ben de bu yetenek izleme falan şeylerine girmiştim yani. Ha, aynen, not verme meselelerinde.
Wow.
Aynen abi, çok manyağı olmuştum.
Wow.
Yani sadece bilgisayarı Futbol Menajer oynamak için yanımda taşıdığım dönemler var.
Evet.
Bayağı işte ne bileyim bir İzmir'e şeye gidiyoruz. Normalde bilgisayara hiç ihtiyacım yok. Sabah gideceğim, akşam döneceğim, yanımda götürüyorum. Sırf Futbol Menajer oynayacağım diye abi yani. Hani öyle manyaklığım vardı.
Güzel.
Sonra baktım hayat, iş, aile de kurduktan sonra Futbol Menajer gerçekten zor oluyor ki şu an Önduygu da onu yaşıyordur muhtemelen.
Aynen. Aynen. 23 oynayamadım.
Abi deliriyorsun çünkü. Abi sürekli şurada duruyor ya. Ulan dur bakayım, dur gideyim, dur bir şey yapayım.
Aynen.
O düşünce acayip bir zaman alıyor. Ama hala böyle kalbimin köşesinde Önduygu gibi, bak güzel oldu.
Güzel.
Ön duygu gibi
Güzel, güzel, güzel.
Aa,
duran şeylerden biridir Futbol Menajer.
Güzel. Enes Yılmaz'ın sorusuyla devam ediyorum. Fransa'da kaleciler, özellikle kaleciler neden 16 numaralı formayı giyiyorlar?
ben hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Var mı bir sebebi ya?
Hocam telefon burada şarj oluyor. Çok iyi.
Abi araba ateş ediyor.
Ya ne o ya?
Sen ne anlatıyorsun ya?
Vallahi.
Teknolojinin zirvesindeyiz şu anda.
Çok iyi ya.
Hakikaten niye ya?
Güzel.
Manyan da 16 giyiyor.
Abi bunun şöyle bir hikayesi var.
Kesin bilir. Heh, bak Can.
Biraz şeyle de meşhur oldu ya bu Fabien Barthez 16 giyerdi.
Hmm.
Manyan da 16 giyiyordu.
Aha.
Abi Fransa numeroloji sisteminde ilk futbol şey olduğunda hani herkes istediği numarayı seçemiyor ya.
Hmm.
Birden 30'a kadar olan şeyler geldikten sonra 1, 16 ve 30 kalecileri ayrılıyor.
12 değil mi?
12 değil.
16 mı ayrılıyor?
1, 16.
Aa.
Kadro seçtiğinde 1, 16, 30 kalecileri ayrılıyor. O yüzden bazı kaleciler 16 seçiyorlar. Genelde bir numara seçen kaleci daha az oluyor Fransa'da. Böyle bir tuhaf bir durum da var. 16'da böyle çok giyilen bir numara. Yani bu özel bir seçimden çok benim hatırladığım, yanlış hatırlamıyorsam sistemde 1, 16, 30'a ayrılıyor abi kaleciler.
Vay.
Aynen. Ondan kalan bir gelenek diyeyim. Şimdi istediği numarayı seçebiliyor işte. Ne bileyim 22'de seçebiliyor, 50'de seçebiliyor bildiğim
90.
Yes.
kadarıyla.
Seçer.
Ama o eskiden öyle olmadığı için sistem bundan.
O zaman şeyi de analım mı? 3 yıl önce Sean Dyche'ın 1'den 11'e herkesin mevkisinde çıkardığı müthiş Burnley
Evet ya.
Abi evet.
takımını.
Evet.
Hocam çok seviyorum seni.
Yani.
En tuhaf kaleci, en tuhaf forma numarası seçme meselesi herhalde şey olabilir.
Hiç sevmiyorum seni hocam.
Muhammed Kallo'nun 2 numara olması bir golcü olarak.
Hmm.
Benim en aklıma, bak oradan soru devşirdim de kendime.
Aruna Kone de 2 giyiyordu.
Viviano da 2 giyiyor Karagümrük'te.
2 mi giyiyordu? Ha öyle mi?
Onu bilmiyorum.
Hep 2 giyiyor aynen.
2 giyiyor değil mi o?
Aynen.
Bak o da mesela enteresan.
Evet.
Güzel.
Bak o da
Güzel. Öğrenmiş olduk. Teşekkürler Caner Eler.
estağfurullah. İnşallah yanlış vermemiştim. Kontrol etmek lazım, teyit etmek lazım.
Tamam. Devam ediyorum o zaman.
Evet.
Devam ediyorum.
Lütfen.
Doktor X. Anlattığınız ya da canlı tanık olduğunuz en inanılmaz spor olayı hangisiydi?
Oy. Yani benim cevabım biraz belli buna.
Ne baba?
Lewandowski 9 dakikada 5 gol attı benim anlattığım maçta.
Aa.
Aa, doğru lan.
Lucas Moura'nın inanılmaz hat-trick'i 2-0'dan 3-2 anlattığım.
Oo.
Ajax maçı mı?
Evet, ben Gökhan Abdik'le anlatıyorduk.
Üf, üf, üf.
Bir de şeyde Tiflis'te ben Süper Kupa'da reklam panosunun arkasındaydım. Ben Barcelona Sevilla maçında Messi <laughs> şov yapmıştı böyle. Free kick'ten 2 tane mi atmıştı? Ona da canlı tanıklık ettiğim diyeyim.
Evet, reklam panosunun arkasında öyle müthiş bir detayı var.
<laughs> Ama ya oradayım.
Stat'taydım değil yani. Reklam parasının arkasındaydım.
<laughs> Bence önemli. Çok çok iç içesin yani.
Ama bak son 10 yılda ikonik maçlardan ikisi
Gerçekten öyle ya.
Aynen, şanslıyım.
önemli yani. Hani Lewandowski o acayip bir şeydi ya.
Evet.
Ne düşündün?
Bir hafta.
Gidiyor diye hissettin değil mi? Hani olur ya böyle bazen mesela basketbol anlatırken şey hissedersin. Hissetti oyunu Curry dersin. Artık atacak oradan. Orta sahada üçlü deneyecek ve sokacağını havada kendisi hisseder ve döner.
Abi 5 golü beklemezsin
Evet yani.
İşte onu beklemezsin ya, o kadar
ya.
Evet.
O
mucizevi bir şey. O
Yani
manyakça bir şey yani.
yüzden söylüyorum.
ikiye attı tamam, 2 dakikada 2 gol diyorsun. <coughs> Hat-trick yapıyor. E tamam 3 attı daha. 4'ü atıyor. E tamam artık. Yani 5'te böyle duvarları yumrukluyorduk. Orhan Ulucay'laydık. Selamlar ona.
Selamlar Orhan.
Bizim Eurosport kabini değil miydi ya?
Evet. Ve ikinci kabinde.
Ha tamam. Tamam. Bizim ikinci kabin biraz küçüktür de.
Küçüktür aynen.
Ya ben ve Önduygu zor sığabilirdik yani. 2,90 üstü insan.
İri ikili oldu bu.
İki, evet.
O yüzden normal. Senin cevabın nedir?
Evet. Abi benim yani yerinde gidip anlatma ve yaşama olarak hayalimdi. O çok kıymetli. 2012'de NBA final serisine gidip anlatmıştım.
Ay.
Hı hı.
Özellikle bir de LeBron James, Dwyane Wade, hani Miami Heat karşısında da Kevin Durant, James Harden ve
Oklahoma.
Russell Westbrook, Oklahoma vardı. Her ne kadar Miami seriyi beklenenden daha erken bitirse de çok acayip bir deneyimdi. Kaan abiyle 25 gün Amerika'daydık. O spikerlik olarak bir diğer hayalimi hala gerçekleştiremedim. Olimpiyatı yerinden anlatmak, olimpiyat sporları.
Seneye yaparsın sen onu.
İnşallah. Paris bir de. Of.
Paris'te senin memleketin.
Ay.
Yaparsın sen onu.
Yani ondan sonra inşallah. Onun dışında da abi herhalde muhtemelen Önduygu da benim yerime seçse onu seçer diye tahmin ediyorum. Tabii ki bisikletten çok var.
Hüseyin Bolt diyeceğim bence.
Ama Hüseyin Bolt abi, evet.
<laughs>
Yani Hüseyin Bolt'un özellikle 2009, yani 2008'de çok acayipti.
Aa.
2009 Berlin'de yaptığı 100-200 dünya rekoru dublesi dünya
Evet.
Ha.
şampiyonasındaki saçmalıktı ya. Yani saçmalık, bilim kurgu filmi gibiydi öyle diyeyim. Daha herhalde daha net anlatamam yani.
Çok iyi. Çok iyi cevaplar bu arada ya.
Aha.
Gerçekten.
Caner Eler Bolt Hanım'ı anlatabilir miyim?
Tabii abi, ne demek?
Neymiş acaba?
2011'de Eurosport'a yeni girmişim. Daegu'da, Güney Kore'de şey var. Dünya şampiyonası olması lazım.
Ha evet.
İşte 100 metre finali, biz de ofisteyiz. Tabii Caner Eler'e anlatırken feed erken geliyor. Bolt başlayacak. Bir anda içeriden kabinden "Faux départ! Faux départ!" diye bağırmaya başladı dedi. Daha tabii televizyonda görüntü yok. Yok artık dedim. Bir baktım Bolt erkenden koşuyor. O faux départ'ı Türkiye'de en erken öğrenen ikinci kişi.
Ya acayip de o ya. Evet. Bir de Bolt'un faux départ yapması manyaklık abi, saçmalık.
Aynen. Evet.
Ay Allah'ım ya.
O da tersine bilim kurgu filmiydi yani.
Çok güzel cevaplar. Ben de şeyi hiç unutamam. Sarı mayo koşuyor.
Abi evet.
Aa
Çığlıklarını senin
Eyvallah.
evet.
hiçbir zaman unutamayacağım. Yani sarı mayo koşuyor.
O da yalnız hakikaten
Çok güzel bir gündü. <laughs>
metafizik bir olaydı.
Momentum muydu?
Evet.
Galiba Momantu'ydu, evet abi.
Bak ne güzel söyledim ama bak işte.
Evet, senden öğrendim.
Mükemmel bir adam ya.
İşte bir spor spikeri böyle işte görüyorsun.
Tamam, teşekkür ettim, devam ediyorum. Efe Tunç sormuş. Kuzey kombine, biatlon, kayakla atlama gibi Eurosport'a özel olarak yapılan sporları orada çalışmaya başlamadan önce takip ediyor muydunuz? Yoksa orada çalışmaya <laughs> başlayınca mecburen mi takip etmeye başladınız?
Benim ikincisi ya. Ben Kuzey Kombine spikeri olmuştum bir de 1-2 yıl. Yani Kuzey Kombine de şöyle bir spor.
Of of of.
Kayakla atlamayla kayaklı koşu karışık ama ikisini de çok iyi yapamayanlar bunu da kombine ediyor bir şekilde ve yani Hani annesi babası izliyor mu o sporu sporcuların çok emin değilim.
Yani evet.
Eric Frenzel falan diye diye bir iki sene geçmişti.
Ya Allah seni kahretsin. Abi Frenzel çok meşhur adamdı ama.
Mecburen öğrendin yani sen.
Ee,
Okey. Sen kesin izliyorsundur ya. 2 yaşında kayakla koşu izliyordum falan dersin şimdi.
Abi estağfurullah. Ya Kuzey Kombini'yi ben de izlemiyordum.
yani.
Wow.
Ama kayaklı koşu izliyordum. Yani kayaklı koşu başka bir şey çünkü. Şey dediği yani kayaklı koşunun kendi uzmanlarının yaptığı, spesyalistlerin yaptığı kayak koşu izlenesi bir şey. Ama mesela ben ilk girdiğimde Eurosport'a onun 90 kilometre yarışı vardı.
Hı. Of.
O böyle bayağı 3,5 saatlik bir Tarkovski, Nuri Bilge Ceylan karalar üzerinde akıyorsun abi. Hiç başka bir şey olmuyor.
Uykun da gelir ha.
Ben o sinemayı da severim de bir noktada sabah 9'da 10'da anlattığın için onu acayip bir şey, inanılmaz bir deneyim o. Ama yani tabii ki bazı sporları ben de Eurosport'a girdiğimde anlatırken daha çok öğrendim.
Hı hı hı.
Daha önceden izlediğim kış sporları vardı. Kış olimpiyat oyunlarını da izleyip merak ettiğim için ama Can'ın ilk geldiğini hatırlıyorum. 2009-2010'du değil mi Can?
2011 benim Eurosport ha.
2010-2011 işte biz o dönem böyle yeni bir hani spiker genç arkadaşlar entegre etmeye çalışıyorduk.
Hmm.
Hatta Dahan'la beraber, Dahan Irak, sevgiler ona da.
Hmm.
Dahan ilk spikerlik eğitimlerini değil mi? Yanlış hatırlamıyorum, sizi o gruba veriyordu.
Evet, evet. Ben
Ozan Can Sürüm de vardı o grubun içinde.
sana beyzbol sunumu yapmıştım, hatırlıyor musun?
Aa evet
Kurallı
Wow.
hatırlıyorum.
aynen.
Evet.
Ben giriş işte sınavı olarak Eurosport
Vay, çok iyi.
Biz o zaman böyle Eurosport'un içinde şeyler, çalışmalar yapıyorduk.
Caner'e beyzbol anlatıyorum. Evet,
Çok güzel oluyordu bence, keyifliydi.
Çok güzel.
aynen.
Can katılır mı bilmem. Eurosport'un burada daha hani nasıl desem daha küçük bir organizasyonu var ama spikerlik anlatım olarak çok çeşitlendiriyor ve seni mesela futbol bu bence çok önemli bir şey.
Evet.
Bir futbol spikeri olarak uzmanlaştı Can ama daha önce başka spor anlattığı için bence tempo, işte Türkçeyi kullanmak ya da olayı tasvir etme meselesi bence çok zenginleştiren bir şey. Ben en azından bunu yaşıyorum. Can'ın da yaşadığını tahmin ediyorum.
Katılıyorum, evet.
Çok yönlü gelişip sonra bir alana kanalize olmak çok pozitif etki yaratıyor yani diye ekleyeyim. Can da zaten baştan yeteneğini göstermiş bir adam yani. Acayip sesini çok güzel kullanıyor. Öveceğim kardeşimi, çok seviyorum.
Çok güzel bağladın. Çok güzel bağladın.
Aynen.
Çünkü bağlamak için son fırsatındı.
Bir de söylemez aşırı zeki bir insandır.
Neden? Neden dersen bendeki sorular bitti.
Bitti mi?
Ah,
Bendeki sorular bitti. Vallahi.
su gibi.
Vallahi Can'a özel bir sorun varsa alabilirim. Bu sefer sana bu fırsatı veriyorum.
Bana veriyor musun?
Evet evet.
Bana veriyorsun. O zaman Can, sana bir şey soracağım.
Hı.
Geldin Eurosport'a girdin.
Hı hı.
Ondan sonra bu arada Boğaziçi Üniversitesi çıkışlı bir arkadaşımız yani entelektüel seviyesi falan da enteresan boyutta.
9 yıl.
<laughs> 9.
9 yıl sürdü lisans eğitimi.
Daha da entelektüel olmuşsun.
Evet yani
Bravo.
Ne bekliyordun, ne buldun hocam?
bayağı sindiriyorsun.
Çünkü şeydir o, böyle bir tuhaftır.
Eurosport'ta mı?
Evet abi.
Abi yani beklediğimi buldum açıkçası ama böyle unutamadığım anlar da var tabii. Böyle televizyondan izleye izleye yayınlarda hep böyle çok özenirdik, saygı duyuyorduk falan.
Yani futbol maçı olarak söyledin ama orada yaşadığın tuhaf an olarak aslında soracaktım.
Hala duyuyoruz. Ha, Eurosport'ta mı?
Ha, evet.
Düşünmem lazım.
<laughs> Bir de sansürlü şeyler var.
Yani evet evet, seninle alakalı <laughs> Çok güzel anılarım var böyle.
Onları söyleyemezsin.
Ha tamam o zaman tamam rahat olabilirim demiştim yani.
Benle vardır.
Caner Eler'i böyle bir yayından sonra gördükten sonra biraz delirmişti. 4-5 saat bir yayından çıkmıştı.
Benim öyle şeylerim vardı.
Bir çığlık attı. Şimdi ne dediğini söyleyemiyorum. <laughs> Bir haber odası vardır küçük ayrı Eurosport'un. Oradan böyle bakmıştım. Ha tamam ya işte bizdenmiş bu adam da dediğim bir an olmuştu.
Güzel.
Ya çok iyi ya.
Güzel, harika.
Hep biraz şey vardı.
Abi
Hepimiz deliyiz muhabbeti vardı orada.
Evet yani.
Orada. Herkeste bir çatlaklık var. Abi çatlak olmadan bazı işlerde şey olmuyor. Dayanıklılık daha zor oluyor.
güzel bir ortam. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız oradan geçtiler, yetiştiler. Caner Eler, sana teşekkür ederim. Bu yetişmeye ve eğitime katkı sunduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Kesinlikle. Ben de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah abicim. Yetenek varsa gelişiyor abi.
Baba ben bitirdim. Sendeyiz artık.
Bitirdik mi?
Kapatabilirsin istediğin zaman.
Ön duygu var mı son söyleyeceğim işler yavrum?
Sizi seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz Cancığım. Ağzına sağlık, ayağına sağlık.
Peki son bir şey söyleyeceğim.
Hayda.
Son bir şey aklıma geldi. Ön duygunun her yerde uyuyabilmesiyle ilgili bir mit var.
Oo, gerçek.
Gerçek mi bu hocam? Evet.
Eurosport'a da işte Kuzey Kombine dedik ya mesela. İki farklı yayın. Önce kayakla atlıyorlar. Ben o arada <laughs> böyle iğrenç bir koltuk vardı ya orada hiç rahat olmayan.
Evet.
Orada çok uyumuştum. Yani kafamı koyup hala uyuyabilirim. Böyle çok uykusuzsam.
Ayakları böyle kalıp fotoğrafı çekiyoruz sürekli Can Duygu.
Aynen.
Uyurken bir sergi yapabiliriz mesela. Açabilirim ben bir uyku. Can'ın Duygu uykuda fotoğrafları.
Güzel.
Erman'da da çok var.
Son bir soru.
Hayır, çabuk.
Son. Bu sene NBA Fantasy'yi neden baltaladın kardeşim?
Ünlü sporculara hayır diyemediğim için.
Bravo Can. Teşekkür ediyorum.
Bak Mirotic'e ne oldu?
Kapat baba.
Mirotic ne hale geldi?
Kapat baba, kapat baba, çabuk.
Mirotic ne hale geldi? O zaman MG işbirliği hazırladığımız sıkça sorulan sorularda MG aracımızın içinde bugün Armağan Ükünç'le beraber Can Önduygu'yu ağırladık. Can, teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Benim için çok keyifliydi.
Teşekkürler Cancığım.
Armağan için bilemiyorum ama sizin için umarım keyifli olmuştur. Sevgiler, görüşmek üzere.